Live strong as the mountains.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hangi karakteri oynayacağıma henüz karar vermedim ama Tick düşünüyorum. Dün Brock videosu çekmiştim. Bugün Tick, inşallah beğenirsiniz. Tek hesaplaşma. Girelim bakalım. Ben bu haritayı fazla sevmedim ama Tick'le iyi oynadım. Şurada bir dostum var. İnternette de sıkıntı var bu arada. Şuraya. Ulti doldu. El Primo öldü şu an. Git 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 git, gelme gelme. Öldüm herhalde ya. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın videoda görüşmek üzere. Ee, iki görüntüleme almış dünkü video. Arkadaşlar eğer video video benden başka beğenen olursa e, sandık açılım videosu gelebilir. Kulübümüze de gelmek isteyenler sucuk e, altı yüz bine yakın kupası var. Şu şekilde göstereyim. yüz kişi olunca beş bin altındaki kişiler asılacaktır. Bilginize.